Merhabalar, Sakarya T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sevgililer Günü. Mavi Durak'ta gençlere planlarını soracağız. Hadi başlayalım. Kız arkadaşınız var mı?
Ee, evet var.
Peki on dört Şubat'ta ne yapmayı düşünüyorsunuz? Planınız nedir?
Ee, şu an plan yapmadım. Çünkü son gelen zamlarla alakalı bayağı bir hani buradan mencubuz. O yüzden e, biraz daha şey böyle alçak planlar yapıyoruz. Hani eskisi gibi otele götüreyim, ne bileyim bir restoranda yemek yiyeyim gibi artık şeyler olmuyor. Evde olacağız büyük ihtimal. Evde de olamayacağız. Çünkü elektrik zamları çok <laughs> ağrısı da şu an. Kapalı bir şekilde mumlarla oturacağız. En güzeli bu yani.
on dört Şubat hakkında yani ben şu ana kadar daha hiçbir tane bile on dört Şubat'a kız arkadaşım varken giremedim. Nedense öyle bir lanetim var. Yani hiç böyle hep böyle yılın ba- belirli dönemlerinde böyle kız arkadaşlarım olur, böyle takıldığım kişiler falan ama nedense on dört Şubat'ta hiç yani böyle denk gelemedi yani. Şu an on üç Şubat, Starbucks'a gideceğiz bakın şimdi birazdan, tamam mı? Böyle ava çıkacağız ama yani <laughs> muhtemelen yine işler kesat, yine kimseyle tanışamayacağız yani. Başka zaman tanışırız ama şimdi on dört Şubat arifesi ya, tanışamayacağız anasını satayım. Ondan sonra işte öyle yani. Yine ben yorum yap yapam yapmayacağım on dört Şubat'la ilgili çok fazla. Çünkü on dört Şubat'ta hiç sevgilim olmuyor yani.
Ee, evli misiniz? Eşiniz var mı? Ya da sevgiliniz var mı?
E, evliyim ben.
Evlisiniz. Ne yapmayı planlıyorsunuz yarın? Hediye aldınız mı?
Almadım ama bir çiçek alırım. <laughs>
Sevgiliniz var mı?
Var, evet.
Ee, ne hediye aldınız? Hediye aldınız mı?
Hediye aldım. Ee, şu an saklıyorum, yarın vereceğim. E, bunun bir mutluluğu var mı soracaksınız eğer var.
Ee, planınız nedir?
Kebapçıya gideceğiz.
Hangi kebapçı?
Bilmiyorum, daha seçmedik ama yani buralarda oluruz büyük ihtimalle.
Romantik bir planmış.
Yani ortaya bir karışık ızgara söyleyip öyle bir kutlama yapacağız.
Bu arada hiç sevgilim yok benim. <laughs>
<laughs> Sevgiliniz ya da eşiniz var mı?
Eşim var.
Ee, nasıl bir plan yaptınız? Hediye aldınız mı?
Ee, hediye aldım mı da almadım diyebilirim.
Peki bir plan var mı? Yemektir, kutlamadır.
Ya plan da yok. Zaten bizim normal halimiz, yaşantımız bir hediyeleşme düeti gibi olduğu için öyle bir özel gün ayırmak gerekmiyor gibi sanki.
Yani her gününüz özel diyorsunuz, öyle mi?
Yani <laughs> her günümüz özel.
on dört Şubat hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Hmm, on dört Şubat hakkında şöyle düşünüyorum. Ee, bence sevgi bir günde yapılacak bir şey değil yani. İnsan gerçekten seviyorsa tüm günler on dört Şubat günüdür.
Özel olması gerek diyorsunuz her günün.
Ya.
Nerelisiniz?
Aa, nerede sorusu sorusu. Ben yabancıyım. Yabancı uyrukluyum.
Planınız var mı?
Evet.
Ne planladınız?
Yemeğe götüreceğim.
Nerede?
İzmit'te.
Oo, İzmit. Peki e, nasıl bir restoran?
Pahalı yerde.
Lüks takılacağız diyorsunuz.
Evet.
Hediye aldınız mı peki?
Evet.
Ne aldınız?
Araba aldım.
E, sevgiliniz var mı?
Yok.
Peki e, şu ana kadar on dört Şubat'ta aldığınız bir hediye var mı?
Yok.
Peki sizin sevgiliniz var mı?
Yok, benim de yok.
Peki siz ne düşünüyorsunuz on dört Şubat hakkında?
Yani ben de tamamen boş bir gün olarak düşünüyorum on dört Şubat'ı. Sevgilisi seviyorsa her gün hediye alsın. <laughs> Yani tek bir güne sığdırmak bana saçma geliyor sevgililerin gününü. İnşallah.
Peki eğer on dört Şubat'ta sevgiliniz olsaydı nasıl bir gün geçirmek isterdiniz?
İstemezdik. Ben çok özel bir gün geçirmek istemezdim. Yani bilmiyorum, çok on dört Şubat bana çok şey bir gün gelmiyor. Anlamlı bir gün gibi gelmiyor. Sıradan bir gün. Sevgilim olsaydı sıradan bir gün gelirdi. Derdim ki sakın bana hediye alma. Hani ben de sana hediye almayayım. Normal insanlar gibi geçirelim. Hani bir yemek tatlı yemeğe gidelim. Ama daha aşırısı yok bence, gerek yok yani.
on dört Şubat sadece sevgililer için değil, e, bütün herkes birbirini sevebilir yani. Bu sadece e, sevgili olarak değil, arkadaşlar da birbirini sevebilir. Öyle birçok arkadaşımız gönderiyor yani, sağ olsunlar. Biz de onlara gönderiyoruz.
Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü hakkında sorular sorduk. Değişik cevaplar aldık. Ee, başka videolarımızda görüşmek üzere.